Kuralı bence bakış açısını değiştirmektir. Timur, Yıldırım Beyazıt'ı da yendikten sonra kendisine soruyorlar. Başarılı olmanın ve stresi yönetebilmenin bir numaralı kuralı nedir? O kadar başarılısın ki. Timur diyor ki bu parmak ısırma sanatında gizlidir. Nasıl yani diyor muhatabı. Timur diyor ki şimdi ben parmağımı senin ağzına sokacağım, sen de parmağını benim, benim ağzıma sokacaksın ve aynı anda ısıracağız. Muhatap Timur olunca itiraz şansı yok. Her iki taraf parmağını birbirinin ağzına sokuyor. Aynı anda ısırmaya başlıyorlar. Karşı taraf ah deyince Timur parmağını çekiyor. Ama ısırmaya devam ediyor. Belli bir süre sonra ısırmadan vazgeçiyor ve anladın mı diyor başarımın sebebini. Anlamadım efendim diyor. Ah demenin düşmanına faydası var diyor. Sana bir faydası yok. Ben hayatım boyunca ah demedim. Stres yönetimi biraz da insanın kendini tanımasıdır. Ah denilen eşiğini tanımasıdır ve gereksiz yönünde stres katsayısını arttırmamasıdır. Ve ben bu anlamda insanın kendini tanımasında termostat mısınız, termometre gibi misiniz? Buna karar verilmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Bakın her ikisi de ısıyı ölçer. Ama termostat ısı yüksekse düşürür, düşükse dengeler. Ama termometre sadece ve sadece ölçer. Ve arkadaşlar stres yönetiminin ikinci ana kuralı bana göre kendini